Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağım. Pardon arkadaşlar, şöyle orta kalınlıkta bir iple çalışacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz on iki ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. on iki artı on iki diye ilmeklerinizi ayarlayabilirsiniz. Artı iki ilmek de kenarları için atacağız. Şöyle bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yani iki modelle başlayacağım ben. yirmi dört artı iki ilmek de kenarları için ekliyorum. Bir başlangıç, bir de bitiş için arkadaşlar. Yani iki model çalışacağım. İki model içinde on iki artı on iki yirmi dört. Bir ilmek bu baş, bir ilmek de bu baş için iki ilmek daha ekledim. Şimdi yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. İpimi kendime aldım. Bakın bir, iki ilmek ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek düz. İpimi kendime aldım. bir, iki ilmek ters. Bakın iki, üç, dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek düz. bir, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar, birinci sıramızı bu şekilde kurduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. <clears throat> Arka yüzünde bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. Olduğu gibi ters arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın arkadaşlar şöyle. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki ilmek ters ördüm. Bakın iki tane tersimi ördüm. Şimdi burada ipimi yine bakın iki tersimi ördükten sonra bir tane artırma yaptım. İpimi kendime alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters arkadaşlar. Bakın ön yüzündeyiz. iki ters, bak kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters, bir artırdım ve sekiz tane ters. Bir artırdım. Burada yine dört ilmeğim ters. iki, üç ve dört. Tekrar bir artırma yapıyorum. sekiz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir artırdım. iki ilmek ters. Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın. Modelimin arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. iki, üç, yani aldığım ilmeklerimi de ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu ön yüzünde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek ters. Bir artırdım. Burada yine bir, pardon, artırmadan önce önce şu düzümü örüyorum. Bakın bir tane düz.
iki ters, bir düz, bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters. Bakın bir artırdım, bir düz, dört tane ters, bir, iki, üç, dört. Burası ara model. Bakın tekrar burada bir düzümü örüyorum. Bir artırdım. sekiz ilmek ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir artırıyorum. Bakın bir tane artırdım. Bir düz, iki ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Bakın. Devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki tane ilmeğim ters. bir, iki. Bakın şimdi. Burada bir düz, iki düz. Bakın iki tane düzümü ördüm. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğimi bakın şu şekilde alıyorum. Hepsini birlikte düz olarak örüyorum. Pardon arkadaşlar.
Burayı biraz bol bırakın arkadaşlar. Bu son sıramızı gevşek örersiniz, daha kolay alırsınız. Sanırım ben bir saniye şöyle bir tane ilmek takılıyor sanırım ki içinden. Hepsini birlikte bakın düz olarak örüyorum ve bıraktım bakın şöyle. Şimdi bir artırıyorum tekrar. Bir düz, iki düz, sekiz tane, pardon dört tane ters, iki, üç, dört. Bakın. Şimdi burada bir düz, iki düz, bir tane artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz tane ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bıraktım bakın bütün ilmeklerimi şöyle. Şimdi bir artırdım. bir, iki tane düz. Kenarda iki ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi bu kısma geldik arkadaşlar. Bakın şu ortadaki ilmeğime artırdığım ilmek, ortadaki ilmek, bakın bu da diğer artırdığım ilmek. Şimdi bir artırdığım ilmeği ördüm. Şurada bakın ikinci artırdığım ilmek şöyle biraz şu kısımdan. Buradaki artırdığım ilmeği tekrar ters olarak örüyorum. Bakın bırakmıyorum arkadaşlar. Sıradaki ortadaki ilmeğimi düz ters olarak ördüm. Yani buradan bir tane ilmek çıkarmış olduk. Şimdi bu artırdığım ilmeği de örüyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tersim var şu arada. Yani iki, dört bu ara modeli için iki buradan, iki de buradan. Şimdi bu ortaya geldik arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Bakın bir ters ördüm. iki şuradan, yani şu artırdığım ilmeğin önce şuradan örüyorum. Bir ilmek artırmış oluyorum. Bakın ilmeğimi çıkarmıyorum. Sıradaki şu ortadaki ilmeği örmüştüm ya, o ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ve artırdığım ilmeği tekrar örüyorum. Kalan diğer ilmeklerim de ters.
Kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Şöyle bir görüntümüz oluştu gördüğünüz gibi bakın. Birinci modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelin de kurulumunu yapalım. Devam ediyorum. Bakın. Burada iki tane ilmeğim ters kenarda. İki ilmek ters. Bakın bir artırdım. İpimi kendime alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters. Bir artırdım. dört ilmek ters. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters. Bir artırdım. iki ilmeğim yine burada ters. Kenar ilmeğim de düz. İkinci modelimin kurulumunu da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sonrasında videoyu başa alıp bu kısımdan tekrardan izleyebilirsiniz. Bakın gerçekten güzel bir model. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok hoş duran güzel bir model. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Biraz daha kalın bir iple çalıştım. Bakın. Beyaz olduğu için arkadaşlar şöyle elimi koyayım bakın. Gerçekten çok hoş, güzel duran bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bakın burası arka kısmı. Burası da ön kısmı şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hoş duran, bu renk iple de daha güzel olacağını düşünüyorum. Ben beyaz çalıştığım için bakın bu da ince iple çalıştım. Bu da bir tık kalın iple çalışmıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.